Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane S M M panelinden ücretsiz kendimize takipçi satın alacağız. Ve bunu sınırsız yapacağız arkadaşlar. Ee, dün, dün değil aslında, bugün öğlen saatlerinde bunun yazılı anlatımını internet sitemde yaptım arkadaşlar. Bugün de yazılı anlatımını yapacağım anlayamayan arkadaşlarımız. Buradaki internet sitemize giriyoruz arkadaşlar. Zaten ben girmişim. Bu kısma geldikten sonra kısma arkadaşlar giriyorsunuz. Buradan e, Türkçe çeviride yapabilirsiniz. Giriş kayıt diyor. Giriş kayıta geldikten sonra buradan bir kısım kayıt ol demek arkadaşlar. Buradan rastgele bu bilgileri sallıyorsunuz. Maç burası da kullanıcı adı. Ben bunu da sallayalım. Parolanız bilindik bir şey olsun. Kolayca yazabilin. Bu ben robot değilim kısımlarını geçiyorsunuz arkadaşlar. Sizlerden bir şeyler isteyecek yaparsınız. Şimdi geldik, hesabımız açıldı. Bu kısma geldikten sonra yeni siparişe tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra günlük bonus al şeklinde bir yazı var arkadaşlar. Buraya tıkladınız. Böyle bir yer geldi. Buradaki doğrulamaları geçtikten sonra bize ücretsiz bakiye verecek arkadaşlar. Bonus bakiye verecek. İşlemi de yaptık. Tekrardan bakalım. bir ile on P arasında Rus parası artık. Arkadaşlar onun bir ile on arasında bir sayı verecek bize. Hala bize bir P verdi arkadaşlar. Siteye geri döndük. Buradan tekrardan yeni sipariş arkadaşlar. Çevirelim. Yeni siparişi tıkladık. Buradan Instagram takipçileri seçiyoruz. Buraya geldik. on üç P olanı seçin arkadaşlar. Buraya geldik. Buraya arkadaşlar Instagram'daki kullanıcı adınızı yazacaksınız ama link halinde yazacaksınız. Bu şekilde buraya da kullanıcı adınız olacak. Buraya kaç takipçi almak istiyorsunuz onu yazıyorsunuz. Tamam, bir puana yetmiş beş takipçi gönderiyor. Siparişi ver diyorsunuz arkadaşlar. Sipariş verildi arkadaşlar. Hesabıma beş dakika içinde takipçiler geliyor. Tabii ki de biz beş dakika boyunca boş kalmıyoruz. Ee, buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bu işlemi başlatıyoruz. Ama bu işlemi nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? U P X adında bir program var. Bakın buradan da bahsetmiş oldum. U P X Browser var arkadaşlar. Mobilden yapıyorsunuz. Mobilden yapacaksınız. Ben bilgisayardan gösterdim sadece. U P X Browser'ı indiriyorsunuz. Her işlemde bir ayarlardan, uygulamalardan e, uygulama verilerini siliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan Bakın arkadaşlar, bu programı indireceksiniz. Her işlemde bir kere şey yapacaksınız. Uygulama verilerini sileceksiniz. Tekrardan yapacaksınız. Tekrar sipariş vereceksiniz. Tekrardan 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 ne kadar yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlem tamamen sınırsız. Şu anda böyle bir bug var diyelim. Ee, bu işi büyük ihtimal düzeltirler ama siz düzeltene kadar hemen yapmaya başlayın derim. Şimdiden hepinize bol takipçiler dilerim. Bu arada internet siteme de ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle bilgiler ilk önce Instagram sayfamda değil, <laughs> internet, evet, Instagram nereden çıktı şimdi? İnternet sayfamda yayınlanıyor arkadaşlar. İnternet sayfamda yayınlandıktan sonra video olarak YouTube'a atıyorum. Bilginiz olsun. İlk başta internet sitemi ziyaret edin. Sonra YouTube'a videolarıma gelip izleyin. Teşekkürler. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.